Abi ben mesela şimdi böyle şey yapıyoruz ya. Hani böyle rutin bir hayatımız var. Böyle işte okula geliş, sınav telaşı, sonra öğle yemeği, öğle yemeği yeni iş. Ama mesela bundan e, liseden mezun olunca üniversitede nasıl olacak? Nasıl ortamlarım olacak? Böyle yani bundan dört yıl sonra bu zamanlar hayal ettiğim zaman ne düşüneceğim? Çok merak ediyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Yaşayınca göreceğiz. Yapacak bir şey yok oğlum. Bunu şimdi hayal edemeyiz.
E şey, hep şey düşünürüm mesela. Sinop'a geliyorum. Ya mal gül, siz hangi Müge Anlı değiliz.
Hi baby.
Merhaba kardeşim, hoş geldin.
<laughs> Hoş geldin canım.
Mesela eee, herkes üniversite farklı şehre gitmiş, tamam mı?
Hı hı.
Kimleri kalmış? Böyle arkadaşlarım bir kafede oturuyor. <laughs> Ya ne gülüyorsun amına kodum? Arkadaşlarım bir kafede oturuyor.
Ona gülmedim lan.
Ben de yanlarına geliyorum böyle. Nasıl olur acaba? Sürpriz yapıyorum onlara falan. Aa Göktuğ sen mi geldin falan.
Ben.
Açıyı bozma kardeşim. Sanat icra ediyoruz burada. Yiğit bir Copy Center'a uğramamız lazım.
Nereye?
Copy Center'a.
Ora nere?
Felsefe projesi için.
Adam düz kağıda yazamıyormuş da altına şey çizgili kağıt notu gözü çektirecekmiş.
Bir şey diyeceğim de yarın yapalım mı şeyi?
Li. Kahve.
Videodayız, söyleyemiyorum.
Kahve içmek için mi?
Aynen ha, aynen yarın yapalım.
<laughs>
Olur.
Çünkü bu felsefe projesi var ya, ondan korkuyorum.
Ama felsefe pro
Yarın da yapabilirsin felsefe.
Kanka felsefe projesini yarın vereceğiz. otuz bir Aralık filminden istedi.
Tam otuz bir alır son işte.
bugün <laughs> oğlum perşembe değil, son gün cuma değil miydi?
Öyle mi?
Evet. Git öyle değil mi?
Biz yarın yapak ya. Ya size de uygunsa.
Ben bu akşam yaparım ya.
Tantuni,
Açarım özetini. Özetten okurum.
Ya ben de
tantuni nasıldı?
Tantuni güzeldi ya.
Nasıl? Yarım ekmek mi tam mı?
üç bölü dört.
üç bölü dört.
Sokrates'in savunusu ne kadar geldi lan? Okudun mu sen hiç?
Oğlum okuyorum da şu anlamıyorum ki. Dur lan kamera. Allah kamera.
Ya bu şeye çıkıyor işte. Mahkemeye çıkıyor.
Aynen.
Mahkeme bunun